Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kameranın arkasından sesleniyorum. Ben Zeliha, bu da kardeşim Ayşenur.
Merhabalar.
Yaylaya geldik, anneannemizin evine. Ee, o yüzden size bir tur yapayım dedim. Şu gördüğünüz siyah kapıdan e, giriş oluyor arkadaşlar. Böyle gel, geliyoruz bu tarafa doğru. Orayı çekmek istemedim. O arada köpek durduğu için şu tarafta. Ee, sonra burada e, inekler ve buzağı yeri var anneannemin. Burayı bir çit olarak germişler şöyle karışmasın o taraf diye. Burada bir tane kazı var. Bu tarafı e, damı. Buranın içinde inek falan sağıyor. Orayı az sonra gösteririm.
Zaman
Burada nesi var? Burada da bahçesi var değil mi?
bostan.
Bostanı var burada. Marul var gördüğüm kadarıyla.
Yaprak var ama soğan var.
Soğan var evet.
Çam ağacı da var arkadaşlar, bakın şöyle.
Onları dikiyoruz zaten. Burada su deposu var.
Su tankeri. Burada da
Burada odunları var böyle. Burada bir kapı var. Böyle çekirge sesleri falan. Burada bir oturak var. İlk önce şuradan bir oturup size manzarasını göstereyim. Burayı dedem yaptı. Evet, şöyle evin şeklini göstermek istiyorum uzaktan. Böyle. Evet, evin şeklini şöyle göstereyim.
arkadaşlar
Burada traktörü var dedemin. Böyle. Şimdi size isterseniz çok girmeyeceğim ama damı göstermek istiyorum. Oradan da yukarı katı da evi göstereceğim. İlk önce şöyle bir gidelim. Hadi bismillah. Burada böyle. Evet, giriyoruz.
Ya bu da bir çiftçisi.
Tavuk. <laughs>
korkuyorum.
Niye diyor?
Burası kiler mi?
Burası bam.
Burası dam. Sütlüğü de var diğer tarafta.
Ahır, buzağların. Buzağların,
Buzağı yeriymiş.
hayvanın, hayvan evi.
Evet. Burayı şöyle göstereyim.
Tam değil de tam şey oluyor.
Köpekler korktuğum için isterseniz çıkalım. Tavukçuk. Evet. Bir de şurayı göstereyim hemen. Evin şu tarafı. Sen Ayşenur kardeşim şu kapıyı açar mısın? Kapıyı aç, ben gireceğim. Köpek var, korkuyorum. Şöyle devam edeyim arkadaşlar. O tarafa gitmek istemiyorum. Sütlüğü de. Burada da sütlüğü var.
Oranın kapısı kilitli sanırım.
Böyle sütlük. Kapı da yayla kapısı dediğimiz kadar gıcırdadı yani. Burada peynirdi, süttü, yoğurttu. Anneannem işini burada hallediyor. Ay şu kapı kilidine bakar mısınız? Çok çok güzel yani. Burada böyle şişelerini falan asmış anneannem. Yani yayla evi olunca böyle kullanıyor. Burada diğer evler de var, görüyorsunuz. Hadi yukarı çıkalım. Ayşen aç kapıyı sen.
Tamam.
Yani basamaklar bile çok güzel. Ay.
Ben kapıyı açayım.
Evet. Ben şöyle göstereyim tekrar. Evet. Şu an yukarıdayım.
Yolun aşağı tarafı.
Basamaklar bu şekil. Burada bir tane su deposu var. Buradaki evin e, su ihtiyacını gidermek için burayı dolduruyorlar, boşaltıyorlar.
Bazı karı mahalle mahalle oluyor şimdi. Öyle Şey, kim anlasın?
Burada bir tane daha var. Ee, az önceki sütlük şurada kalıyor.
Hatice'nin kızı.
Ee, burada şişeler falan var ki süt satımını hemen kolaylaştıralım diye.
Hatice abla.
Şurada bir tane e, kümes var.
Bu şey. Ama neyse işte.
Burada dama eşyaları, normal eşyalar. Burada çıkardıkları için şöyle küçük bir alan var. Burada hallediyorlar eşyalarını. Burada yine lastik alan var. Ondan sonra burada odunlar var yakabilmek için. Burada böyle küçük bir cam var. Şurada da kapı var. Ben açtım kolay olsun kapı diye. Girilince arkadaşlar şöyle e, köyde otururken anneanne, anneannemler bu koltuğu kullanıyordu. Şöyle dönemeçli. L koltuk mu diyorsunuz? Ben dönemeçli diyorum. Böyle dizayn etmiş anneannem. Aslında burası koridor. Burası oturma odası değil. Artı olarak bu e, bir koltuk vardı. Modeli böyle sandıklı. seksenlerde izlediyseniz oralarda da görürsünüz. Böyle anneannemin de koltukları vardı. Onlar koltuklar çok eskiyince böyle dolap yapmış. Şu an bir tanesini böyle açmak isterim ama bilemiyorum <laughs> arkadaşlar ne olacağını. Böyle e, duvarlarını da kapatmak için aslında duvarlar böyle tuğlanın üstüne direkt boya var. Böyle kapatmak için seccade usulü şey yapmış. Anneannemin görüyorsunuz kapı üstündeki işlemelerini falan her yere döktürmüş. Burada bir e, e, kapatma halı var. Eskiden böyleydi evler. Burada bir tane sandalye ile oda var. Bunu da kullanıyor sanırım anneannem. Şimdi asıl normal odaya giriyorum.
Evet, burası normal oturma yeri. Burada bir tane koltuk var. Yanında böyle büfesi var. Hatta size birkaç parça göstermek istiyorum. E, çünkü böyle emayeymiş, şuymuş, buymuş satıyorlar. Instagram'da çok gördüm. Mesela şunları falan eski diye satıyorlar arkadaşlar. Çok güzel. Anneannem burayı böyle e, fincanlarıyla falan, telefon çekmediği için onları buraya koymuş. Görüyorsunuz yine romantik bir şeyler <laughs> falan. E, saat var yukarıda da böyle, yani yayla evi olduğu için böyle e, dolap olsun, e, böyle şeylere ihtiyaç duyuluyor. Aşağıda böyle tuzluk falan kullanmış. Sanırım burada da şeker falan var. Diğer kalan ürünlerini. Bugün de tarih. Bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum. Tarih yirmi iki Haziran Pazartesi arkadaşlar. Bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum. yirmi iki Haziran Pazartesi arkadaşlar. Bugün böyle göstereyim şöyle.
Anneannen yer gösteriversin de. Şey
Burada sineklik. Yaylada bu sineklik çok işe yarıyor arkadaşlar. Burada da bir tane gardiyola dediğimiz yatak var. <laughs> Buranın altına yine eşyalarını koyuyorlar. Ee, üstünde yatak olarak kullanıyorlar. Burada da soba var. Şöyle. Çok hoş yani. Burada paspas. Burada da yatak dolabı var arkadaşlar. Yatak dolabını alınca yatakları açmayayım. Şimdi açacaktım, vazgeçtim. Banyo yapabiliyorsunuz. Duvar şöyle bitiyor. Arkadaşlar nasıl <laughs> ee, ne kadar yayla evi olsa da görüyorsunuz.
Anneannenkini alalım. Başka yer verelim.
Modern bir ünitemiz var burada. Televizyon ünitemiz. Böyle. E, fark ettiyseniz yine seksenlik, doksanlık anneannem hiçbir şey atmaya kıyamaz ve yine e, perde olarak kullanmış. Zaten camları da küçük olduğu için bakın mesela çekeyim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Böyle, böyle oluyor. Çok hoş. Evet, şimdiki mutfağa gireceğim. Burada böyle bir kapı var. Hemen mutfağı da tanıtayım. Mutfak arkadaşlar. Annem buraya böyle ekmek asmış.
Bir tane vardı, iki tane vardı.
Böyle e, dolapları var.
Niye
Buraya da böyle biberlik yapmış. Çok hoş değil mi sizce de?
Cesetlerini burada koymasana.
Evet. Komşusu şu an çizleme vermiş. Cizleme mi bu? Ne bunun ismi, cizleme miydi?
Göbü.
Göbüymüş ismi.
Göbek.
Göbü.
Sinekler nereden geldi bu?
Şöyle yine manzarasını göstereyim.
Ben şaştım bu.
Annem az önce camda sinek öldürdüm, ondan sesli.
Şuradan çıkmıştık arkadaşlar. Basamaklar aşağıda. Mutfağı da tanıtalım. Ee, bir de şu camdan göstereyim. Çünkü az önce tanıttığımda arkadaşlar şurayı tanıttım. Şurayı. Ee, bu tarafa geçemedim. Şurada köşede köpeğimiz var çünkü. Köpeğimiz derken anneannem köpeği. Bunu da biz anneanneme getirdim. Aloe vera çiçeği. Anneannemin mutfağını tanıtacağım. Kapıyı açmıştım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle şirin bir mutfak. Allah. Kapımızı kapatalım. Şöyle şirin bir mutfağı var anneannemin. Böyle. Buraya böyle baharatlık yapmış. Çok güzel. Her şeyi değerlendirdiler yani. Öyle ziyan etmezler. İsraf etmedikleri için bence ya çok mantıklı değil mi? Ee, mama kaplarını falan kullanmak biberliği. Böyle yine güzel emaye tencereler burada. Ee, çorba var, mercimek çorbası. Yani şöyle raf yapmışlar. Böyle. Bir de şurada var. Ee, şöyle. Şöyle ekmeklerini takmış anneannem. Oraya bir şeyler koymuş, cips falan. Böyle şurasına sütlerini koyuyor. Hemen burada e, bu dolabın hemen bu tarafında lavabo var. Buradan yine banyo ve tuvalete gidiyor. Hemen şurada size eski fırınlardan göstereyim. Çalışıyor hala. Bir kek yapmayı düşünüyoruz. Kek yaparsak e, gösteririm. Burada da yine buzdolabısı var. Yine eski şeylerden arkadaşlar. Böyle e, bu kapı böyle çıkılıyor. Evet, burada da su ısıtıyor anneannem. Sobanın üstünde bunu tanıtmak istiyorum. Bu tası alıyor. Bakın arkadaşlar, bilmeyenler için şöyle göstereyim. Böyle. Bunlar bakırdı değil mi? Bakırmış.
Hayır.
Bakır değil mi? Ne?
Gelemiyor.
Elim yanmış, pardon. Her şeyi gördüğümü bakır sanıyorum. Bir de ayaklarını göstermek istiyorum buradaki yatağın. Ee, hiçbir şeyi <laughs> ziyan etmiyorlar. Böyle e, iz yapmasın diye kullanıyorlar. Şurada link şeysi var. Bunları neden gösteriyorum? Çünkü e, israf etmemek diye buna deniliyor sanırım. Şimdi inekler geliyor. İnekleri göstereceğim. Burayı göstermiştim zaten. Şöyle isterseniz çekelim.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, anneannemin evi bu şekilde arkadaşlar. Tekrar o gösterdiğim en son e, fırında, eski fırında kek yapmak e, istiyoruz. Yaylada e, kek de yapmadık demeyelim. Hem de eski dediğime bakmayın arkadaşlar. Fırın gayet iyi çalışıyor, güzel pişiriyor. Lakin ben tekrar e, size de göstermek istiyorum. E, kaç yıllık fırın. Yani eskiler çok güzel olduğu için eskiler her zaman değerlidir. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, e, beğeni, beğenmeyi videomu be, e, unutmayın diyeyim. Görüşmek üzere.